Emrah abi, bir numara, son altı koşusunda iyi bir performans sergiledi ve daha önceki derecelerinde istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer aldı. Bu yüzden kazanma ihtimali yüksek. Berkiye, beş numara, yarış deneyimi ve son dönem formu ile dikkat çekiyor. Bu yarışta iyi bir sonuç almak için chance sahibi. Madrigör, iki numara, son yarışlarındaki performansı oldukça etkileyici. İki kez birincilik elde etmesi formunun yüksek olduğunu gösteriyor. Yarış analizlerinde öne çıkan bir isim. Almanyalı kız, bir numara, geçtiğimiz yarışlarda düzenli olarak iyi dereceler elde etti. Öne çıkan jokey ile birlikte dikkat çekici bir potansiyele sahip.
Love Way.
üç numara, son zamanlarda istikrarlı bir grafik çiziyor. Düşük handikapına rağmen gidişatıyla yüksek bir performans sergileyebilir. Hürdeniz, dört numara, son altı yarışta sürekli olarak iyi dereceler elde etti ve formu oldukça yüksek. Bu pistteki performansı etkileyici. Vizigot, iki numara, daha önceki yarışlarında gösterdiği tutarlılık ile dikkat çekiyor. Jokey ile uyum içinde yarışa girmesi onun avantajı. Kurtoba, bir numara, geçmişteki yarış sonuçları onu güçlü bir rakip haline getiriyor. Stratejik bir koşu ile üst sıralarda yer alabilir.
Crazy Amazon.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği performans oldukça etkileyici. Hızlı start alması ve son metrelere güçlü bir sprint ile girmesi onu öne çıkarıyor. Goodsot, bir numara, önceki koşularda elde ettiği dereceler dikkat çekici. İyi bir jokey ile beraber başarılı olma potansiyeli yüksek. Maçaço, dört numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu yarışçı, güçlü bir tempoya sahip, uzun mesafelerdeki deneyimi ile öne çıkması bekleniyor.
Impassable Castle.
üç numara, ilk iki yarışında elde ettiği sonuçlar, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Koşuya iyi bir başlangıç yaparsa başarılı olabilir. Baş Süvari, bir numara, son altı yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son yarışında birinci gelmesi, formunun zirveye çıkmış olduğunu gösteriyor.
Çeşme Kalesi, iki numara, son derece tutarlı bir yarış geçmişi var. İlk üçte bitirme olasılığı oldukça yüksek. Jokey'inin de tecrübesi ona avantaj sağlayabilir. Esmerda, üç numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu yarışı kazanma ihtimalini artırıyor. Hızlı bir başlangıç yapabilirse sonuç alabilir. İtaatsiz, beş numara, değişen formu ile dikkat çeken bir diğer isim. Eğer ortam koşulları lehine olursa, iyi bir sonuç alması sürpriz olmayacaktır.
Jelkism.
bir numara, son altı yarışında gösterdiği tutarlı performans ile dikkat çekiyor ve bu mesafede avantaj sağlayacak gibi görünüyor. Squeak and Buzz, iki numara, son yarışlarında daha önceki yarışlarına göre belirgin bir gelişim göstermesi, onu bu koşuda güçlü bir rakip haline getiriyor. Pehlivan Kızım, altı numara, özellikle son yarışındaki performansı ile dikkatleri üzerine çekti. Bu yarışta da iyi sonuç alabilir.
Wild Hunter.
beş numara, son altı yarışında aldığı sonuçlar, onun bu koşuda da sürpriz yapabileceğini gösteriyor.